Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok.
Yakalandın mı?
Güneşin alası çok, her evin çilesi çok.
Nisa. Teşekkür ederim.
Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok.
Nisa Derin'le Eylül'ün hediyeleri onlar. Aa, biz de çok teşekkür ederiz.
Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Bilmiyorsunuz. Sana annene hediye alamazsın diye. Çıkamıyoruz ya. Al bakalım. Anneler günü.
Çocuğa bakar anne, evine tapar anne.
Al bakalım.
Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne.
Emir, bunu sana getirdim. Seni görmeye geldik Ceren.
Çocuğa bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne.
Ama ayaklarını üşür.
Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Okulunu özledin mi?
Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Biz de seni çok özledik. Sana balon getirdik. Annene de sürpriz getirdik.
Annemize verelim.
Anneler günü sürprizi.
Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok.
Merhaba.
Güneşin alası çok, her evin çilesi çok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek derelim, Yollarına serelim, sevgi dolu
Ben o kadar mutlu oldum ki biraz önce kızımın okulundan geldiler. Ee, Anneler Günü için hazırlamışlar. Eylül'de harika bir yapbozumuz. Ondan sonra böyle bir kutu. İçinde çok güzel Türk kahvesi. Bayanların en çok sevdiği gel şeylerden biri. Ya nasıl güzel, ince, zarif bir düşüncedir. Ya çok teşekkür ederim. Olivin Akademi'ye, bütün öğretmenlerimize, Selvihan hocama, İrem öğretmenim, Sevda öğretmenim, Nisa öğretmenim, Şule öğretmenim, Fulya Hanım'a ve Burçay Bey'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şu zor günlerde beni çok duygulandırdınız. Allah razı olsun. Allah'ım bütün evlatlarımızı korusun. İyi ki varsınız.
Yollarına serelim, sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize.